Depremde yıkılacak hastaneyi siyasi baskıdan ötürü tekrar açmışlar. Ege, haftalardır beşik gibi sallanıyor. Yunanistan'da panik var. Deprem fırtınasından, hatta yanardağ patlamasından korkulduğu için adalar boşaltılıyor. AFAD, alarmda. Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar, dün Muğla'da yaptığı açıklamada bölgede 2000'e yakın sarsıntının meydana geldiğini söyledi. 5'i 5 büyüklüğünde. 5 yıl önceki İzmir depreminde 117 yurttaşın can verdiği hesaba katılırsa vaziyet Türkiye için de endişe verici. Tatar'ın bu açıklamaları yaptığı Muğla, birinci derece deprem bölgesi. Deprem Muğla'yı vurduğu takdirde yıkılması kesin olan binalardan ilki Menteşe Devlet Hastanesi olacak. Kehanette bulunmuyorum. Devletin resmi raporlardan aktarıyorum. Sağlık Bakanlığı Teftiş Kurulu'nun ön inceleme raporuna göre, 2018'de kapatılan Menteşe Devlet Hastanesi, siyasi baskı yüzünden bir yıl sonra açıldı. Üç binasından ikisinin acilen yıkılması, birinin güçlendirilmesi gerektiği yönündeki tahkik raporu sümenaltı edilerek seçim için faaliyete sokuldu. Bu gerçek bilinmesine rağmen Menteşe Devlet Hastanesi halen faal. Hemşire Gül sayesinde adından defalarca söz ettiğim hemşire Abdullah Gül olmasaydı, Menteşe Devlet Hastanesi'ndeki skandalı belki de hiç öğrenemeyecektik. Gül, 6 Şubat'tan önce Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hemşireydi. Eşi Asiye, şehir merkezindeki ek binada görevliydi. 6 Şubat'ta ek bina yıkıldı ve Asiye Gül dahil 8'i hemşire, 72 can gitti. Eşini kaybeden ve çalıştığı hastanenin yoğun bakım servisinde 80 hastanın ölümüne şahit olan Abdullah Gül, 6 Şubat'tan sonra Muğla'ya yerleşti. Birlik Sağlık Sen temsilcisi olan Gül, Muğla Halk Sağlığı Laboratuvarına tayin oldu. Aynı bahçeyi paylaştıkları Menteşe Devlet Hastanesi için 2018 yılında depreme dayanıksız raporu verildiğini ve yıkım kararı alındığını öğrendi. Hastane bir süre kapatılmış ve tekrar açılmıştı. Günlendirme için ayrılan 800 bin TL ödenek de boya badanada kullanılmıştı. Hemen dilekçe verdi. Sonuç alamayınca suç duyurusunda bulundu. Dönemin Muğla İl Sağlık Müdürü İskender Gencer, eski Destek Hizmetleri Başkanı Özden İşler ve Başkan Yardımcısı İsmail Rüştübaş hakkında soruşturma açıldı. Savcılık izni için valiliğe başvurdu. Seçim vaadi valiliğin yaptığı ön incelemeye göre Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi yeni binasına taşınınca eski hastane atıl hale geldi.
Sağlık Müdürlüğü, eski yerleşke Muğla merkezde bulunduğu, ilçeler ve köylerden ulaşımın kolay sağlandığı, il merkezinde hastane ihtiyacı olduğu için atıl binada hastane yapılmasına karar verdi. Halbuki asıl gerçek bu değildi. 2018'de Cumhurbaşkanlığı seçimi vardı. AK Parti, Menteşe Devlet Hastanesi'ni seçimlerde vaat olarak masaya sürmüştü. Dönemin AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökcan, esnaflarımız, eczacılarımız ve vatandaşlarımızın beklediği bir talep diyordu. Atıl binaların depreme dayanıklı olup olmadığı yönünde rapor alınması kararlaştırıldı. Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden 2 Şubat 2018'de rapor istendi. Ancak bu rapor beklenmeden atıl binalarda 125 yataklı hastane açılması için 12 Şubat 2018'de Sağlık Bakanlığı'ndan talepte bulunuldu. Bakanlık 10 Mayıs 2018'de geçici ruhsat verdi. Üniversitenin deprem tahkik raporu 13 Eylül 2018'de müdürlüğe sunuldu. Raporda iki binanın depreme dayanıksız olduğu ve acilen yıkılması, üçüncüsünün güçlendirilmesi gerektiği belirtiliyordu. Ancak rapora istinaden herhangi bir işlem yapılmadı. Menteşe Devlet Hastanesi 15 Mayıs 2020'de hizmete başladı. Bir yıl sonra 28 Temmuz 2021'de çağın gerekliliklerine uygun ve ihtiyacı karşılayacak şekilde 200 yataklı yeni hastane binası için talepte bulundu. 5 yıldır sümen altı edilen rapordan ilk kez 14 Temmuz 2023'te Sağlık Bakanlığı Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü'ne söz edildi. Gencer, İşler ve Baş ifadelerinde tahkik raporunun içeriğinden haberimiz yok, dedi. Ancak geçmişte katıldıkları bir toplantıda raporu hazırlayan üniversite hocaları ile bulgular üzerine konuştukları tespit edildi. Şu an emekli olan Gencer ile İşler ve Baş hakkında soruşturma izni verildi. Bakanlıktan açın talimatı Gencer bakanlık yetkililerini işaret ettiği için Sağlık Bakanlığı Teftiş Kurulu da ön inceleme yaptı. Bu kapsamda ifadeler alındı. Gencer ifadesinde skandalı ifşa etti. Hastanenin yıkılma riski rağmen siyasi baskıdan ötürü açıldığını itiraf ederek şöyle dedi. O dönem siyasi ve sosyal baskılar hastanenin açılması nedeniyle fazlasıyla bulunmaktaydı. Hatta Cumhurbaşkanımızın mitingde Menteşe Devlet Hastanesi'nin açılacağı yönü de beyanları bulunmaktadır. Bakanlığın hastaneye herhangi bir inceleme ya da müdürlüğümüze işlemlerle ilgili yazı göndermemesine rağmen açılış ruhsatı göndermiş olması, bakanlıktaki yetkililer tarafından hastanenin faaliyete geçirilip geçirilmediğinin sürekli sorgulanması ve faaliyete geçirilmesi noktasında talimatlarının bulunması, başta eski AK Parti milletvekili Seyfi Terzibaşı olmak üzere durumu iyi vatandaşların maddi ve manevi desteği ile birçok tadilata katkıda bulunarak,